Arkadaşlar, yeni bir gelişme olursa tekrar birlikte olacağız demiştim. Biliyorsunuz akşam saatlerinde Emre Çolak tekrar Galatasaray'a dönüyor haberleri çalkalanmaya başladı. Yani daha doğrusu bu tür dedikodular çıkmaya başladı. Florya'dan aldığım kesin ve net bilgiyi sizlerle paylaşmak için bu yayını yapmak istedim. Teknik direktör Fatih Terim kesinlikle Emre Çolak konusunda bir istekte bulunmamış. Yani Emre Çolak'ın kiralanarak geri dönmesi şu an için söz konusu değil. Olay biraz büyüyünce ve beni de rahatsız edince açıkçası sorma gereği duydum. Yarın çok önemli bir maç var Galatasaray açısından ve Galatasaray iki tane golcü oyuncu transferi beklerken taraftara sabahtan beri yapılan haberlerle bazı eski oyuncuların tekrar geri döndüğü şeklinde izlenim bırakılması, daha doğrusu gündemin bu şekilde meşgul edilmesi şu anda bence takıma da zarar veriyor. Özellikle Fatih Terim'i de rahatsız ediyor. Bu nedenle bu bilgiyi, bu taze bilgiyi sizlerle paylaşma gereği duydum. Emre Çolak'ın şu an için Galatasaray'a geri dönmesi söz konusu değilmiş. Bana birinci kaynaktan gelen bilgiyi sizlerle paylaşmak istedim dediğim gibi. Yeni bir şey olursa tekrar yeni bir video yayında birlikte olacağız. Hoşça kalın.